Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün anneannemin bize öğrettiği bir tarif, e, yapmak istedim. Bu yuvarlama tarifi. E, her yuvarlama biliyorsunuz aynı değil. Bu, e, anneannemin tarifi olduğu için de biz çocukluğumuzda çok yapardık. Sizinle de paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Şimdi malzemelerine geçiyorum. E, bir su bardağı bulgurumuz vardı. Bulguru ben ılık suyun içerisinde yarım saat beklettim. Sonra yıkadım. Arkasından bir, e, soğan rendeledim. Yalnız yetersiz geldi. O yüzden iki soğan rendelerseniz daha iyi olur. Daha sonra da iki su bardağı kadar un ilave ettim. Artık karıştırmaya başlıyorum. Tuzunu da biraz ilave ediyorsunuz. Biraz suya ihtiyacımız olacak. Çok su koymadan, e, yarım çay bardağı kadar suyla kıvamını, e, tutturmamız gerekecek. Şimdi yakın, e, çekim yaptım burada da. Yakından da kıvamını görebilirsiniz. Elinize biraz yapışabilir. Sorun yok çünkü daha sonra yuvarlarken su yardımıyla yuvarlayacağız. Kıvamı, e, kulak memesi kıvamında olacak. Biraz elinize yapışabilir dediğim gibi. Bir problem yok. E, yoğurduktan sonra hemen, e, bir su koyuyoruz. Tabii ki, e, haşlamamız gerekecek. İki tane, e, burada sarımsak rendeliyorum ben. Mutlaka suyun aromasını vereceği için, e, ihtiyacımız olacak. Kaynadıktan sonra yuvarlamalarımızı atacağız ama daha kaynamasına çok var. Şimdi artık tarifteki son aşamaya gelebiliriz. Yuvarlama aşamasına geçiyoruz. Elinize biraz suyla ıslattıktan sonra bir parça alırsanız fındık büyüklüğünden biraz daha büyük olacak. Koymuş olduğunuz kabınızı da unlarsanız birbirine de yapışmaz ve altına da yapışmadan kolaylıkla tencerenin içerisine atabilirsiniz. Bu görmüş olduğunuz ölçü tam kıvamında oluyor. Ne büyük ne küçük oluyor. O yüzden, e, bu gördüğünüz ölçüde yaparsanız hem görsel olarak da tabağınızda yuvarlama tarifinden, e, dört kişilik tarif çıkıyor. Eğer kalabalıksanız miktarlarını arttırarak da iki katına çıkartabilirsiniz. Tekrar unluyorum ben. Onları daha sonra kabın içerisinde ileri geri yaparak unlanmasını sağlıyorum. Arkasından bakalım artık kaynamış mı suyumuz. Suyumuza biraz tuz ilave ediyoruz. Şimdi kaynadı. Ee, sarımsakları da içine rendelemiştik. Aroması artık sarımsaklı bir su oldu. Şimdi yuvarlamaları içerisine aktarıyorum.
Biraz daha hamurumuzdan vardı. Onları da yine aynı şekilde sıcak suyun içerisine şimdi de yaparak, e, ekleyebilirsiniz. Pişmesini nasıl anlayacağız derseniz artık yani mantı gibi düşünebiliriz. Mantı da pişerken yukarıya çıkar. Aynı bizim, e, yuvarlamalarımız da piştikçe yukarıya çıkacak. Şimdi tekrar kalan hamurumuzu ekliyorum. Altını kıstım. Aynı oranda pişmesini sağlamak amacıyla. Yani hepsini, e, yapmayı beklemenize gerek yok. Eğer hemen yapmanız gerekiyorsa hamurun bir miktarını ayırabilir, ilave edebilirsiniz içerisine. Tuz oranı size kalmış. Tuzunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi bir kevgir yardımıyla sunum yapacağımız tabağımıza alıyoruz. Tabii ben sunum yapacağım için porsiyonları biraz büyük tuttum. Çünkü daha sonra mecburen resimlememiz gerekiyor. O yüzden, e, dört kişilik elde edeceğiniz bir tarif. Yani resimlerde şu an iki porsiyon olarak göreceksiniz. Biraz suyundan da ilave etmemiz gerekecek. Zaten sarımsaklı bir suyu vardı. Hiç süzmüyorsunuz soğuk suyla. Biraz sıcak suyundan da ilave ediyoruz. Şimdi sunum aşamasına geçersek, e, artık gördüğünüz gibi iki tane yuvarlamamız var. Şimdi birini yoğurtlu, birini de limonlu yapacağız. Şimdi yoğurdunu döküyorum.
Tereyağı ve zeytinyağı karıştırdığım bir pul biberim vardı. Kırmızı biberim. Onu da ilave ettim. Şimdi ikinci tabağımıza da limon suyu, yarım limon suyu kullandım. Onun üzerine de yine tereyağında eritmiş olduğumuz kırmızı pul biberimizi ilave ediyoruz. Çok güzel bir tarif oldu. Çok lezzetli. Akşam yemeklerinde tercih edebilirsiniz. Yanına salatayla da tercih edebilirsiniz. Ya da isterseniz porsiyonları küçülterek ara sıcaklarda da kullanabileceğiniz bir yemek. Sarımsaklı yoğurt da tercih edebilirsiniz. Arzuya kalmış bir şey. Umarım beğenmişsinizdir. Yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.